Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Dijitsu marka elli beş inç Ultra H D Smart L E D T V geliyor. dokuz bin dört yüz lira satış fiyatı olacak. kırk üç inç olanı beş bin altı yüz lira. H P Notebook geliyor. Ryzen beş işlemcili on üç bin liradan satılacak. H P tanklı yazıcı beş bin üç yüz lira. Casper VIA M otuz Plus cep telefonu dört bin altı yüz lira. Sessiz kablosuz mouse yüz on dokuz lira. T W S kulaklık üç yüz yetmiş dokuz lira. T W S kulak içi kulaklık yüz yetmiş dokuz lira. Akıllı saat üç yüz doksan dokuz lira. Uzay figürlü ışıklı kumbara iki yüz doksan dokuz. Tesla ışıklı plazma küre iki yüz yirmi dokuz. Telefon tablet standı yetmiş beş lira. Şarj edilebilir el feneri yetmiş dört buçuk. Ütü ve kırışık giderici altı yüz lira. Hobi olta seti beş yüz lira. Olta sehpası yüz yetmiş dokuz. Balıkçı çantası yüz yetmiş dokuz. Katlı balıkçılık saklama organizer kutu yüz kırk dokuz. Işıldak doksan dokuz. Balıkçı pensesi seksen dokuz. Tekli olta ayağı altmış beş. Balıkçı makası kırk dokuz buçuk. Balık kavrama aparatı kırk dokuz buçuk. Sahte balık klipsi otuz dört buçuk onlu paket. Fosfor otuz dört buçuk onlu paket. Sahte silikon yem otuz dört buçuk. Olta zili beşli otuz dört buçuk. Sahte balık yirmi dokuz buçuk. Zoka beşli paket yirmi dokuz buçuk. Zoka beşli paket yirmi dört buçuk. Puzzle yüz on dokuz lira. Puzzle yapıştırıcısı otuz iki buçuk. Tuval elli dokuz lira. Kitap okuma ışığı kırk dokuz buçuk. Tava beş yüz lira.
Tefal şef bıçağı iki yüz yirmi dokuz. Tefal santoku bıçağı iki yüz yirmi dokuz. Kulplu balık tepsisi yüz doksan dokuz. Karnıyarık tenceresi yüz elli dokuz. İki katlı kurabiyelik yüz on beş lira. Ayaklı kek tabağı doksan dokuz. Krep tava seksen dokuz. Kapaklı kase seti altmış yedi buçuk lira. Üçlü set. Üç çekmeceli kutu organizer otuz dokuz buçuk. Sürgülü süzgeç otuz iki buçuk. Melamin Nihale kepçe altlığı yirmi yedi buçuk. Baykuş figürlü kupa yüz on dokuz lira. Bardaklı başucu sürahisi altmış beş. Desenli meşrubat bardağı yirmi iki buçuk. Cam baharatlık adet fiyatları on dokuz buçuk. Cam kupa on beş lira. Vakumlu saklama kabı yirmi dokuz buçuk, yirmi dört buçuk. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası elli dokuz lira. Kaymaz banyo taburesi kırk dokuz. Saplı gırgır otuz dokuz buçuk. Kalorifer peteği fırçası yirmi iki buçuk. Faraş ve sabunluk çeşitleri on bir buçuk. Desenli çift kişilik yorgan üç yüz kırk dokuz lira. Desenli tek kişilik yorgan iki yüz doksan dokuz. Çift kişilik battaniye yüz yetmiş beş. Tek kişilik battaniye yüz elli beş. Armürlü çok amaçlı çift kişilik yatak örtüsü yüz kırk dokuz. Mikrofiber yastık altmış dokuz. İkili flanel yastık kılıfı altmış dokuz. Puf iki yüz on dokuz lira. Eşofman takımı yüz doksan dokuz. Fermuarlı polar yelek yüz on dokuz. Fermuarlı polar yelek erkekler için yüz on dokuz. Çocuk fermuarlı polar yelek doksan dokuz. Polar eldiven elli iki buçuk lira. Polar kesik parmak eldiven elli iki buçuk. Polar bere otuz dokuz buçuk. Boyunluklu polar bere otuz dokuz buçuk. Cakarlı masa örtüsü yetmiş dokuz. Tekstil yapıştırıcısı seksen dokuz. Çamaşır yıkama filesi on dört buçuk.
Demlematik on dört buçuk. Dikiş seti seksen dokuz lira. on adet makaradan oluşuyor. Dantel ipliği otuz iki buçuk. Yazma ipliği yedi buçuk. Makara ikili set yetmiş dokuz lira. Yazma kırk dokuz buçuk. Pomponlu şapka örme seti kırk dokuz buçuk. Fırfırlı dikişsiz bone otuz dört buçuk. Lastik çeşitleri beş metre otuz dört buçuk. Oyuncak üç katlı otopark iki yüz doksan dokuz lira. Yüzücü bebeğim iki yüz yirmi dokuz lira. Mini blok süper arabalar yüz yetmiş dokuz. Oyuncak bloklu tren seti yüz yetmiş dokuz. Bez bebek kırk beş santimlik yüz yirmi dokuz. Taşıyıcı kamyon damperli yüz yirmi dokuz. Oyuncak veteriner dükkanı doksan dokuz. İtfaiye aracı doksan dokuz. Küvette bebek yetmiş dokuz. Mini taşıt ve helikopter elli dokuz. Kovalı oyun hamuru seti otuz dört buçuk lira. Karma aktivite kitapları yirmi yedi buçuk. Söktak araçlar kırk dört buçuk. Robota dönüşen arabalar otuz dokuz buçuk. Animasyon balon seti yirmi iki buçuk. Karma hikaye kitapları farklı çeşitlerde on beş buçuk. Ay yıldızlı balon dokuz buçuk. Beşli paket.